Tabii. Delikli. Abi dikkat et. Kuyruk kemik kırı vallahi yani dümdüz olmuş ya. Yoruldum yoruldum. Hani bir saat otuz dakika bisiklet mi sürülür ya? Aa. Biraz dinleneyim, biraz dinleneyim. Şimdi biraz da biraz ağırlık kaldırayım. Motor süremezsin bak. He ya. Aynen öyle. Şu telefonu şuraya koyayım. Duracak böyle. Kendime getireyim. Koy amına. Ah. Yumuşak bir yer yok mu? Oturmak için yumuşak. Ulan senin kafan çalışıyor amına koyayım ya. Otur amına koyayım ha burada. Aslında ben niye açtım? Boşuna açtım lan. Ben bir güle güle demedik ya onun için ya. Kırık kırık çok oturmaktan falan bile oluyor.
Meto yayını kapattı mı? Kapattı ya. Kapattı mı? Bilmiyorum ya. Hiç konuşmadım ya. Biraz sonra dükkana gideceğim. Yarım saat sonra bakarım. Orada bir, bir salata yerim. Bir açarım. Neyin nesi. Belki bataryası bitmiş telefonun. Bari bana bakmayın, spor al- aletlerine bakın hadi biraz. Spor aletlerine. Of. Bunu kaldırabilir miyim ya? Bunu kaldırabilir miyim? Bir deneyeyim ya. Oğlum ağırmış amına koyayım.
Kalkmıyor amına koyayım. Video çekeceğiz de götümüzü parçalayacağız amına koyayım.
Na, na tych lepiej, no. Chyba że wolisz tak.
on beş kilo, on beş kilo, otuz kilo, bir de beş kilo desen. Allah Allah. Sikerim sporu. Ama. Abi biraz zorlama. Gerek yok amına koyayım. Allah Allah. Sanki diskolarda bodyguardlık yapacağız. Neyse. Alparslan Oktur. Selam. Selam Alparslan. Şu götümüze yumuşak şeyi de koyalım. Yumuşak. Ne koyayım ya? Of. Abi çok ağır gerçekten fıtık şey yapıyor. Ya gerek yok ama video çekeceğiz ya kendi kendimize hava atıyoruz. on beş on otuz kilo kırk kilo kaldırıyoruz. Yağları eritmeye çalışıyoruz ya. Oturtur abi ya. Aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle. Arkadaşı kapat, kapatalım mı? Peki açarım akşam otur belli değil ya. Tatile gider gibi de motorları kaldıramazsın. Ha, aynen öyle. Ha. Tatile gider de motorları kaldıramazsın. Abi cacığı bırakmak istiyor musun? Tavsiyen var mı? Cacığı. Tatile gitme amacı ne delik? Tatile gitme amacı ne delik? Tatile gitme amacı, tatile gitme amacı ne? Değil mi? Doğru. Tatile gitme amacım tarihi yerleri görmek yani. Benim ne amacım olacak? Tarihi yerler, tarihi yerler. Tarih, tarih, tarih. Tarihe çok ilgim var yani.
bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. Anlayın ha, tarihi ne kadar bildiğimi. Tamam. Gidemez işte. Tamam. Ya Hüseyin abi. Kız yok mu abi? Lan var da nasıl çekim? Bir, bir tane var yani. Sanki on tane erkek var sanki. on iki tane erkek var. Bir tane kız var. Şey olur yani. Gerek yok amına koyayım. Yakala şey yapar. Bir, bir tane var. Bir tane var. Arslanların içerisine bir o düşmüş. Arslanlar içerisine. Ya burada bir tane var. O da, o da gidiyor amına koyayım ha. O da gidiyor. Ha, al sana, al sana. Dedin, dedin, dedin. Senin, senin şey yapmış. Demeseydin ne güzel hayallere dalıyordu, bakıyorduk. O kadar tarih der deme. seksen yaşında bir motor gelecek göreceğim. Tamam çek abi. Adamsın. Taş gibiydi ama. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Biraz da burada biraz hafiften ağırlık mağırlık kaldırayım. Ha, kız kendine su, su doldurmuş ya. Su doldurmuş su su. Bizim orada sular bedava ya, orada bir kendine su doldurmuş. Kendinize iyi bakın. Tamam oldu. Sen de iyi bak kendine. Yine ar- a- yine bir açarız maçarız bir şeyler bakalım. Eğer kimse moralimizi sıkmazsa. Hadi eyvallah, eyvallah, eyvallah. Kendinize iyi bakın. Çiz. Kim beni seyrediyor? Kaja, maja, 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 delik, maja, çiz, burger, çiz, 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 çiz. Kendinize iyi bakın. Hadi öptüm sizi.